Merhaba arkadaşlar, bir P U B G Mobile videosuyla sizlerle beraberiz. Livi'ye atlayacağım. One man squad yapacağım. İnşallah güzel bir video çıkar diyorum. İyi seyirler. Bu arada arkadaşlar, kanala abone olan arkadaşlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Onları yanaklarından öpüyorum. Kanala abone olmayanları ise dudaklarından öpüyorum.
Only you and you alone.
Evet arkadaşlar, şu an Midstein'e doğru iniyorum. Biliyorsunuz burası Şampiyonlar Ligi. Livi'nin Şampiyonlar Ligi, atlayamayacağım diye korktum. Oo, M dört yüz on altı ile oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Oo, adam geldi. Güzel. Alırlar mister Axe. Gel gel gel, ayak sesleri geliyor. Dur. Oha, her tarafımı şu an adam sardı. A K M gel. Gel, dur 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 dur. Ulan sekiz mermi kaldı. Abi ayak seslerini duyuyor musunuz? <laughs> Etrafımı dört bir yanım sardılar. Tamam, sol tarafta sık sen. Şuradan biz bir beş elli altı bulabilecek miyiz? İlk yardım kiti tamam. Hadi gel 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 gel. Hadi gel gel gel. Oğlum ha adam gel gel. Oğlum şu iki x'i, şu iki x'i yemin ediyorum kaç kere dedim at at. Uğurlanmak istemiyorum lan iki x. Ayarını yapmamışım. Ayarını yapmadım, silahı niye kullanıyorum? üç x Allah bereket versin arkadaşlar. beş elli altıda kaptık. Al içindekini de, onu da al. M dört yüz on. Oh, otuz bir tane daha geldi. Gel. Hemen çatıya mı çıksak? Dur, adam geliyor. Oo, üç, üç kat. Abi abi hadi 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 adam lan. Sen nereden geldin oğlum? Dur. Gel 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 buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Başka var mı adam? Yok. Ayak sesi yok. Gel bir çatı yapalım. Şuradan dört x'e gerek yok. Dur dur dur. A K M'yi alalım. A K M'yi yanlış yere attık arkadaşlar. dört x al sen orada. Ben şu an üç x sağda adam. Aha. No scope. <laughs> Dur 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 dur. Bu arada arkadaşlar bu hesabı yeni açtım. Onu söyleyeyim. Bu hesabı yeni açtığım için böyle e, acemi arkadaşlar gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Karşıda sanki bir adam gördüm. E, o çıkarsa dur. Çıkmazsa e, bizim değil dur. Arkadaşlar hesabı yeni açtığım için böyle bot tarzı veya e, işte kolay oyuncular gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Bu hesabı da neden açtığımı söyleyeyim. Yani orijinal hesabımda dur. Kaçtı yemin ediyorum. Orijinal hesabımda arkadaşlar e, sürekli istek yolluyorsunuz. Video çekemiyorum. One man squad, sizi kıramıyorum. Sizlerle beraber oynayabilmek adına hep kabul ediyorum. Bu arada bina içerisinde adam var. Ayak sesi şu an içeriden geliyor. Şöyle etrafa bakalım. Bakalım. O leş geldi. Ben o leşi çaldılar zannetmiştim ya. Şurada sağ tarafta bir tane. O adamı gördüm. Arkada bir tane adam var. Dur. Sen dur. Bekle. Gel. Gel. Oo, dur. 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 A K. Lan.
Ulan Ali. Ulan Ali. Tamam. Güzel. Güzel. Şuradan iki x'i dur. Abi bir şey söyleyeceğim. sekiz artı sekiz mermim var. Aha şurada adam gördüm köşede. Sağ, arkadan da sıkıyor. O arkaya kaçırdım, o benim adam. Onu vurabilecek miyim? Ha, gördüm onu. Ulan Curly Bill. Az daha alıyordun bize ha. Ya hadi şanslısın, kaçtın oradan. Beyler bu arada altı leş oldu bile. Hadi bakalım ya. Güzel bir maç çıkarsa var ya çok iyi olur. YouTube'a hemen yüklerim, adamı gördüm orada atladı. Atladı adam orada da. Şurada soldan da sıktılar. Adamı gördüm orada atladı. Güzel. Al onu. Adamı, adamı gördüm oradan atladı o. Bekle. Sol tarafta adam var. Nereye bakacağımı, nereye gideceğimi bilemedim ya. Her yerden bir şeyler çıkıyor. Dur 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 dur. Şu aldığım adamı bir götüreyim. Onu bir lootlayayım. Gel bakayım. Vay seni çıkar. Gidiyordu ne? Curly Bill. Gel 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 bakalım. Ulan. Neyse beş elli altı işimize yarar. Bize A K mermisi lazımdı. Şöyle M'de M dörde geçelim. Konuşamadım. Oh, bina içinde adam var. Ben daha yeni çıktım oradan abi. Bir dakika. Oo! Oha. Omars. Allah senin belanı vermesin lan. Sen nereden çıktın oğlum, manyak mısın? Psikolojisi bozuk insan. Abi yemin ediyorum var ya. Yirmi de yanında yat yani. on leş. Güzel. yirmi üç, yirmi iki kişi kaldı. Geriye yirmi iki kişi kaldı. Buradan da bir on, on çıkartırsak çok iyi olur. Şurada yukarıda bir adam vardı. Onu onu bir şey yapmam lazım. Bu arada Kar doksan sekiz altı x'im de çok iyi. Ayarlamamışım kesin nişancı için. Şöyle bakayım, şurada bir şey kullanalım. Adrenalin. Tamam, yok. Şuradan şuraya da al. Şuraya gel. Şuraya gel. Hmm, sen gel. <laughs> Sen, seni kullanabiliriz. Seni at. Tamam. Şimdi abi. O içerideki adam buradaki adam mıydı? Bu atlayan adam mıydı yoksa başka biri miydi anlayamadım. Nasıl çıktı birden oraya? Ben şuradan bir şu loot'u da lootlamak istiyorum. Sağ taraftakini. Oraya hızlı bir şekilde gideceğim. Yukarıya da kolaçan olmak istiyorum. Almasınlar beni. Şöyle gel. Dın dın. Güzel güzel. beş elli altı gel gel. altı x. Oo, adam var orada, dur dur. Abi dur.
Tamam, güzel. Rezaukiya. Azerbaycan'a kucak dolusu selamlar olsun. Yakşı oğlanlara eşk olsun diyorum. Kardeş ülkemize. Şuradan ops hemen gidelim, onu da lootlayalım. yirmi on dokuz kişi kaldı, on bir. Bakalım bize ne kadar nasibe düşecek. Bizim nasibimize ne kadar düşecek. Nasibe ne kadar düşecek diye bir kelime yok. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yani hesabı yeni açtım. Biliyorsunuz ilk P U B G Mobile hesabımdı bu. Ee, şuradan tamam. Mehmet Tahir Y T'ydi. Oğlum burayı sonra düşmem inşallah. Şöyle biraz daha içeriye doğru mu açsam? Şöyle dur. Bakalım. Tamam, burası güvenli. Redstone geçsin. Mehmet Tahir Y T de arkadaşlar. Mehmet Tahir Y T olduğu için tekrar bunu Mehmet Tahir Y T kurmak istedim. Bu da bayağı bir mouse'u maşallah var. Tamam, güzel. Hadi bakalım. Demet Akalın. Alana mı gitsek? Araba maraba mı baksak? Ne yapsak bilemedim ya. Ama güzel. Aldım. Tamam. Şöyle. Şuradan şuradan hmm, dikeyi alırız. Dikeyi, dikeyi çok seviyorum arkadaşlar. Şuradan kalsın dikey. Onu değiştireceğim şimdi. Şuradan up. Tamam. Tamam. Şu, şurada öldürdüğüm adamlar da önemli. Aa. Ee, dıdıt dıdıt. Şöyle baktım. Hops. Gel sen de bakalım. on iki leş. Ulan Midstein'den on iki leşle çıktık. Allah bereket versin ha. Hadi bakalım. Alana doğru gidiyoruz. Şurada ne varmış? Güzel araba var. Bir dakikayın. Ulan duvara çarptım. <laughs> Araba sürmeyi bilmiyor. P U B G Mobile oynuyor. Şöyle geldim. Oo, dur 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 dur. Lan ulan kötü sprey yaptım. Dur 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 dur. Oy. Anam, arabayı patlatmazlar inşallah. Dur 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 dur. Lan heyecandan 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 dur. Dur bir kişi bir kişi sanırım. Ben iki kişi gördüm. Üçüncüyü görmedim. Bomba bomba. Vallahi iyi patlamadı ha. <clears throat> Güzel. Vallahi headshot'ı çok iyi attım. Kendimle gurur duyuyorum. Mutluyum, huzurluyum. Şuradan şöyle bir sol yapıp karşıda da inşallah adam yoktur. Şöyle şurada airdrop varmış. Güzel, bir tane daha airdrop düşmüş. Şunu şuradan acaba görebilir miyim bunu? Vay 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 vay. Dur. Dur. Sen gidiyorsun öyle mi?
Nasıl ama sprey geçiş arkadaşlar? Nasıl sprey geçiş ama yani. <laughs> Ben orada adamı düşürmek değil, arabayı patlatmak için şey yaptım. Adamdan arabaya sprey attım. Böyle perfect bir sprey geçişi göremezsiniz başka bir şeyde, YouTuber'da yani. Güzel set üç. Abi set üç dedim, airdrop'u koklamadan yani. Airdrop lootlamadan set üç dedik. Şöyle bakalım. İyi, yine ekipler mekipler sağlam adamlar geldi yani. Çok böyle e, heyecan verici olmasa da hani maç bazı anlar heyecan verici de dur. Oy. Birisi birisi tek atlı gibi geldi. Keskin nişancı olabilir. Ve bir de alev gizleyeni var. Hissettim onu. Yok. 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 Şöyle yok. Airdrop'a doğru mu gitsem acaba? Airdrop'a doğru mu gideyim ya? Şöyle dur. Dur. Gel gel gel. Dur şurada bir. Çık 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 buradan. Hops. Aha. Yemin ediyorum. Lobster mı burası? Lobster tarafından geliyor. Dur. Şuradan geliyor. Öyle adam yok. Aha. Şurada mı adam? Vallahi orada dur. Dur gözün yağını yedim dur. Allah seni cezanı vermesin. Böyle bir sprey yok arkadaşlar. Orada adamın resmini çizmek için yaptım. Ben geliyorum dedim yani. Anlatabildim mi? Orada bilerek isabet ettirmedim. Bugün resmini çizen yarın güzel. Kings Cup. Güzel. Güzel. Madem botsunuz. Bot. Botlar yemin ediyorum birbirini öldürüyor ya. Son üç kişi kaldı. on sekiz eşli bitirebilir miyim acaba? Dur dur burada yorumlara yaz. Şuradan vur lan. Şunu şöyle geç. Bir M dört yüz on altıya geçsem mi altı x artık? Şöyle. üç x'e de alayım şunu. Güzel. Tamam. Mükemmel. Perfect. Kendimi çok böyle e, şey istiyorum. Robocop gibi hissediyorum. Robocop Tahir. Evet. Son iki kişi. on sekizden gitti. on yedi. Şurada benim gördüğüm ne öyle? Ağaç mı? Yo adam. Tüh, Allah cezanı vermesin. Oy Maroska üç yüz on Kar doksan sekiz ile bay. Bu bot olabilir mi acaba? Çok değişik oynuyordu. Ee, botsa takım arkadaşı kaldıracak mı? Bir bakayım. Acaba yani. Acaba takım arkadaşı kaldıracak mı onu? Şöyle geldim. Duman. Ayak sesi ve işareti geldi. Adam sol tarafta dur. Kar, karı bırak.
Aha, adam dur bakayım. Bot mu bu? Oy oy oy, dur dur dur. Bot değil, dur lan dur. Allah cezanı vermesin. Kaç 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 kaç. Allah'ım sağlık basamayacağım. Dur dur. Oha. Yemin ediyorum. Abi bot değilmiş ya. Uuu. Yemin ediyorum abi bot zannettim ya. Diğeri bot gibi oynuyordu. Arkadaşlar dediğim gibi bu anlar biraz şey olabilir. Ee, ilk eller biraz böyle botlar falan gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın veya acemi oyuncular. Biz de çok iyi profesyonel bir oyuncu değiliz. Öne olabildiğince bu hesapla One Man Squad girmeye çalışacağım. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.